Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün vlog tarzı bir şey çekiyorum. Benimle neredeyse bir gün geçirmiş olacaksınız. Eğlenceli bir gün. Ben hazırlandım falan çoktan, arkadaşlarımla buluşacağım bugün ve bugün bunu da sizlere vlog çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Umarım eğlenceli bir vlog olur. Ben öyle olacağını umuyorum. O zaman görüşmek üzere. Şu an Carrefour'a geldik.
Gibi geldik.
Biz arkadaşlarımızla buluştuk.
Tek planımız buraya gelmekti ve
Evet, bana hediye alan arkadaşım Esra. Bu Melda benim manyak arkadaşım. Bu Hatice Şeyma.
Merhaba.
Merhabalar. <laughs>
Kim o?
Bu kendisi çok komiktir. <laughs> Hatice Şeyma salla.
Ahmet'e de ben sana bunu alsın amına koyayım.
Among Us mı?
Sikerim. Eminim. Abo.
Polis. Söyleyelim aslında.
Ya ben sana böyle mi yaptım be?
Polis amcamız kayboldu.
Bu ne?
<laughs> Hello.
Anılar. Merhaba. Dinleyelim.
Nasıl geldik biz dürüm alacağız. Dürüm aldık, hatta sipariş ettik, onu bekliyoruz.
Tamam, üfle.
Boş yapmaya lüzum yok abi.
İyi ki doğdun Şeyma. İyi ki doğdun Şeyma.
İyi doğdun.
<laughs> Ne bekliyorsun?
Şeyma. Bir dur, dilek tut. Hadi.
Tuttum.
Aferin.
Snap.
Şimdi biz Hatice Şeyma'nın doğum gününü kutladık. Şu an bir elimde eldiven var, bir elimde yok, diğeri burada. <laughs> Çok değişik. Esra arkadaşımızın telefonundan videoyu devam ettiriyorum. Çünkü telefonum kapandı. Çok sağ olsun. Bayağı eğlenceli bir gündü. Bayağı aksiyonluydu. Çünkü ne oldu? Kafeler kapalı olduğu için arkadaşımızın doğum günü dışarıda kutlamak zorunda kaldık ve <laughs> bilmediğimiz yerlere geldik. Çok tuhaftı hani. Ama aşırı eğlendik. Şimdi inşallah eve gidebileceğiz. Hava soğuk mu?
Ya sıcak.
<laughs> Selam.
Selam. Bir dakika. Vlog.
Evet.
Ünlü Yapacak mısın gerçekten?
Vlog.
Çok mutluyum.
Neden çok mutsuzum diyor.
Zeki Müren de bizi görebilecek mi? Hayır be. Atma.
Biz eve yetişmek zorundayız artık. Neyse, o zaman ben videonun devamını eğer video çekmezsem bu şekilde vlog halinde evde devam ettireceğim inşallah şey olarak.
Ulaşabilirse.
Evet, eve ulaşabilirsem. Zaten kaybolduk bir ara.
Biz geldik ama bilmiyoruz da.
Buraları Aynen, buraları hiç bilmiyoruz. Buraya taksiyle geldik. Neden geldik hiçbir fikrimiz yok.
Şu adamlar taksiye biniyor ama şu an.
<laughs> Bilmiyorum ki.
Şimdi sushi yemeye gelmiştik. Sushi yemeye gelmiştik ama sonradan vazgeçtik ve karnımızı doyurabileceğimiz bir yer aradık. Dominas'tan dürüm aldık. Eve yetişmeye çalışıyoruz inşallah. Arkadaşlar dün çok yorulduğum için artık videonun sonunu bugün yapmaya karar verdim. Şimdi ben hala yorgunum zaten. Çünkü dün baya baya yürüdük. Birazdan dersim başlayacak. Onu bekliyorum. Ben de videoyu editliyordum. Sonra dedim hani videonun sonunu artık yapayım. Öyle, umarım beğenmişsinizdir. Şu an sizlere küçük bir kamera arkası tarzı bir şey bırakmak istedim. Hani bundan sonra. O zaman sizi hiç oyalamayayım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selam. Şu an biz Carrefour'ya geldik. Çoğu siz bilir misiniz bilmiyorum.
<laughs> Olmadı.
Çok soğuk.
Ya ne kadar güzelmiş lan.
Tamam.
Çektin mi?
Evet. Bekle.
Hadi yara.
Başlatınca söyle.
Başlattı, arkadan abi geçiyor. Tamam.
Evet. Oğlum niye duruyorsunuz?
Durmuyoruz. Devam edin.
Aynen, Hayır.
Siz durdunuz diye durduk. Hayır. Hello.
Hani be YouTube kanalım varmış gibi davranayım, senden daha iyi yapacağımı eminim. Bak, merhaba Melda Oyunda takipçileri.
Melda oyunda.
<laughs>
Melda hiç oyunda gibi.
Kanalımın ismi Melda Oyunda. Oyun videoları çekiyorum.
Vallahi o zaman niye vlog çekiyorsun?
Bilmiyorum. Ortaya bir karışık kalsın. Evet, bugün misafirim. Ya ayıp ayıp şeyler yapma. Ayıp ayıp.
Hayır.
Ayıp ayıp şeyler yap.